Merhaba sevgili dostlar, ben Emine Sevim Keleş. Her şey niyetle başlar. Niyet, gidişatı değiştiren muhteşem bir enerjidir. Öyleyse bugün bedensel, zihinsel, ruhsal şifamıza niyet edelim. Nefes alıp verdikçe şifalanmaya niyet ediyorum. Kalbim attıkça şifalanmaya niyet ediyorum. Her adım attığımda şifalanmaya niyet ediyorum. İçtiğim her yudum suyun ruh ve bedenime şifa olmasına niyet ediyorum. Her duygumun, her düşüncemin bana şifa olmasına niyet ediyorum. Uyuduğum ve uyandığım her anımda şifalanmaya niyet ediyorum. Mutlu olduğum ya da hüzne kapıldığım her anımda şifalanmaya niyet ediyorum. Doğduğum andan şimdiki ana kadar olan her anımın şifalanmasına niyet ediyorum. Oturup kalkmamın, yiyip içmemin, konuşup susmamın, her bir fiil ve hareketimin maddi manevi şifaya dönüşmesine niyet ediyorum. Şükürler olsun, hamdolsun.